Zonguldak Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ve Futbol İl Temsilciliği tarafından 2022-2023 sezonunun son etkinliği olan U11 ve U12 futbol şenlikleri başladı. Merkez, Ereğli ve Çaycuma olmak üzere 3 bölgede yapılan şenliklere toplam 40'a yakın takım katılıyor. Herhangi bir puanlamanın yapılmayacağı ve tüm çocuklar şampiyondur sloganıyla gerçekleştirilen futbol şenliği 26 Haziran'da sona erecek.
Ortada pek vasat biliyor musun? Sen kaleye geç abi. Biraz bak kaleci daha yetenekli. Bizim hoca var.
Yok, görmedim. Üniversite öğrencisi.
O bayağı bir çalıştırdı.
Emir daha iyi.
Emir. 12 tane takım var. Şey yok. Ondan önceki maçta Karamas'ın bir takımı daha vardı.
Katılan tüm takımlara ve sporculara teşekkür eden ASKF Başkanı Kemal Demir şunları söyledi.
İşte kötüsüyle 2022-2023 sezonunun yavaş yavaş sonuna yaklaşmaktayız. Biliyorsunuz 16 Haziran itibariyle lisans çıkartma işlemleri de bitecek, son bulacak. Önümüzde yarın yanılmıyorsam U13'ün son maçları, ondan sonra il birincilikleri oynanacak, onlar bitecek. 24 Haziran itibarıyla da başladığımız U11 ve U12 mini minikler şenliklerini başlattık. 24 Haziran itibariyle bunları bitireceğiz. Belki yani göze hoş olmayan ufak tefek hareketler de olsa da ben şuna eminim ki Zonguldak amatöründe ikinci amatöründen tut alt yaş kategorileri, birinci amatörü, süper amatör ve balda gerçekten başarılı bir sezon geçirdiğimize inanıyorum. Ve bu inancın peşinde de Zonguldak Bal Ligi'ni bu kalitenin üstüne çıkıp 4 takıma çıkarmanın peşindeyiz. Bizim uğraşlarımız amatör spor için. Gerçekten burada zaten çalışıp didinmedikten sonra burada olmanın da bir anlamı olmadığını bilenlerden bir tanesiyim. Bu sene de biliyorsunuz tam son haddelerde Spor Bakanlığımızın maddi ve malzeme yardımı da bilhassa bize iyi geldi. Ki Cuma günü 10 takımımıza dağıttık. Şimdi malzemeyi ilçelerimize böldüğümüz için biraz gecikme oldu. Bu yüzden ben hem il müdürlüğümüz hem de kendi adıma kulüplerimizden özür diliyorum. Ama bu cumaya kadar malzemelerimiz tek tek dağıtılacak. Sıkıntıya girmesinler. Ben 2016'da göreve geldiğimde size de burada açıklama yaptığımda benim için en önemli lig U11 ve 12 ligleridir diye söylemiştim. Hayırlısıyla 11-12 liglerimizi de Sayın İl Müdürümüz Hakan Yüksel'in vermiş olduğu bazı sözler var. Onları yaparsa bizim bu ligi yapmamızda bize destek olan 5 iş adamımızın da destekleriyle beraber çok güzel bir güzellikler yapacağız. Siz de göreceksiniz bu lig biterken inşallah bittikten sonra da bu röportajı yapıp söylediklerimizin gerçekleştiğinizi ispat edip insanlardan en azından bir aferin alırız diye düşünüyorum. Ben şimdiden çocuklarımızın hepsine, biliyorsunuz bizim bu sene de aynı uygulamayı yapacağız. Hiçbir maçımızda 3 puan ve birinci takım diye bir şey yok. Her çocuğumuz, her takımımız şampiyon sloganıyla bu ligi de bitireceğiz inşallah. Sizlerin de desteklerinizi medya olarak orada görmek istiyoruz. Ben şimdiden çocuklarımızın hepsini öpüyorum. Onlara başarılar diliyorum.